Merhaba, ben Fatih Uysal, yüz yirmi beş D V'siyim. Galatasaray Lisesi'nden bin dokuz yüz doksan üç yılında mezun oldum. Arkasından e, Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme bölümünde okudum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da oradan mezun oldum. Kariyerime doksan dokuz yılında Danone'de başladım. E, benim kariyerim on sekiz yıl pazarlama üzerineydi. Danone'de pazarlama üzerine çalıştım. yedi sene Türkiye'de kaldıktan sonra Paris'e, Danone'nin merkezine transfer oldum. Global pazarlama müdürü olarak. Orada da dört sene boyunca e, bu pozisyonda çalıştım. E, çok seyahat ettiğim bir dönemdi. Yurt dışında otuz altı ülkeden sorumluydum. dört senelik süre sonunda da iki bin on yılında Vodafone'a pazarlama direktörü olarak katıldım. Orada da e, bireyselden sorumlu pazarlama direktörü olarak çalıştım. Yaklaşık yedi senede e, Vodafone serüvenim devam etti. Birçok farklı e, lansmana liderlik ettim Vodafone sürecinde. Arkasından da iki bin on yedi yılında halihazırda çalıştığım kariyer nokta net'e genel müdür olarak katıldım. Şu anda kariyer nokta net'in C E O'su olarak görev yapıyorum. Mentörlük ve koçluk aldım. E, açıkçası koçlukta daha fazla tecrübem oldu. E, iki sene önce Harvard Business School'dan mezun oldum ve o süreç zarfında da bana bir koç tayin edildi programın çerçevesinde ve o koç, koçla iki sene boyunca çalıştım. E, koçun görevi tabii ki aslında size belirli bir şey yapmanızı söylemiyor. Daha çok sorularla sizin cevabı bulmanızı sağlıyor. Çalıştığım koç bu anlamda çok yetkin bir koçtu. E, bana açıkçası hani doğru sorularla e, kafamda olan bazı düşünceleri daha açıklığa kavuşturmayı, düşünmediğim tarafları düşündürtmeyi sağladı. Mentörlük, e, hayatım boyunca e, iyi liderlerle çalıştım e, daha önceki iş tecrübelerimde. Ve onlarla tabii ki iyi bir liderde özellikle hani mentor vasfı zaten hani liderlikle birlikte gelen bir şey olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla da o da tabii ki bütün bu kariyerimin gelişiminde çok faydalı oldu. E, mentörlük ve kariyer gelişimi arasında tabii çok paralel bir ilişki var. E, iyi bir mentörle çalışıyorsanız, yani iyi bir mentör, e, şu anda şeyler çok kavramlar bazen birbirine karışabiliyor. Mentörlük, koçluk, öğretmenlik, işte liderlik vesaire gibi. E, mentörün e, görevi tabii e, size yol göstermek, kendi tecrübelerini aktarmak, bir network'e ulaşmanızı sağlamak, kendi network'ünden sizi faydalandırmak veyahut da doğru bir network'ü e, size oluşturmakla ilgili e, yönlendirmek.
Ve her şeyden de önemlisi özgüveninizi geliştirmek. Bu bazen atlanabiliyor. Dolayısıyla da e, kariyer gelişiminde tabii çok e, şiddetle tavsiye ederim. Halihazırda benim iki farklı S T K'da mentörlük görevim var. E, dolayısıyla da burada da bu demin bahsettiğim şeyleri uygulamaya çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. E, açıkçası biraz mentörlüğü şuna benzetiyorum. Hani bir yolda bir muz kabuğu varsa e, size o muz kabuğunun yolunuzun üzerine çıkacağını ve etrafınızda, etrafından dolaşmanız gerektiğini söylemektir. E, Vodafone'dayken de mentörlük yapıyorum. Yani bana gelip de mentörüm olur musun diyen arkadaşlarımız oluyordu. Bu şekilde yardımcı olmaya çalıştım. Yani daha önce benim başıma neler geldi ve nasıl sıyrıldım. Dolayısıyla da aslında doğru mentörle çalışırsanız e, hani tekerleği tekrardan keşfetmezsiniz. Zaten size o tekerleğin neye benzediğini anlatır. Dolayısıyla siz geliştirirsiniz. Ama şu da demek değil, hani siz de hayatınızda bütün yapmanız gereken şeyleri sizin adınıza yapmak veyahut da almanız gereken bütün kararları sizin adınıza almak değildir. Sadece benzer durumlarda kendi kararlarını nasıl aldı, hangi yollardan geçti, nasıl bir network oluşturdu, bunları anlatarak özgüveni alıştırmak. Çünkü kariyer boyunca özgüveninizin, güveninizin aşağı indiği veyahut da güveninizi kaybettiğiniz çok anlar olabiliyor. İyi bir mentor de bu anlarda size destek olur. Bir nevi bir koltuk değneği gibi ayağa kalkmanızı sağlar. E, tecrübeleri dinlediğiniz zaman daha çok başınıza şu geliyor. Demek ki ben yalnız değilim. Demek ki bu kariyerde bu tür problemler oluyor ve bu şekilde baş edilebiliyor. Bu dolayısıyla hani e, kariyerinizi aşağı indiğini veyahut da sekteye uğradığını düşündüğünüz anlarda sizin tekrar ayağa kalkmanızı, tekrar motive olmanızı sağlıyor. E, neden evet, katılmanı tavsiye ederim? Bir kere tabii ki şimdi bütün mentörlükle anlattığım şeylerin ötesine bir de Galatasaraylılık geliyor. Galatasaraylılar Derneği'nin mentörlüğü daha farklı. Çünkü işin içinde bir de bu parantezi alıp Galatasaray'la çarpıyorsunuz. Benim için Galatasaray çok değerli. Dolayısıyla bir Galatasaraylı'dan alınan mentörlüğün normalde e, alınan bir mentörlüğe göre şu açıdan çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Mentörünüz sizinle aynı okulda okumuş, sekiz sene, dört sene ne kadar okuduysa e, ve Galatasaray'ın o hani o koridorlarından, o taş binanın içerisinden geçmiş olan kişilerin e, birbirlerini anlamada daha kolaylık yaşayacağını, birbirlerine yol göstermede daha kolaylık yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü e, ben de kendim mentor olarak görev yaptığımda, mentörlük yaptığımda birçok kez hani bu söylediğim acaba hani bir Galatasaraylı olsa daha iyi anlar dediğim anlar oluyor. Dolayısıyla o açıdan Galatasaraylı birisinden alınan mentörlüğün yine tabii ki Galatasaraylı'ya vereceğini düşünerek daha çabuk bu bir kaynaşma ki mentörlükte şu vardır, ilk başta bir hani karşılıklı birbirini tanıma, anlama vesaire. E bu anı tamamen geçiyorsunuz çünkü biliyorsunuz ki belirli ortak paydalarınız var. Yatılıysa da yatılı değilse de neyse. E, dolayısıyla e, Galatasaraylılara özellikle tabii ki Galatasaraylı bir abiden ya da abladan bir mentörlük almanın, ben alamamıştım maalesef ama çok faydalı olacağını düşünüyorum.
E, neden bu programa sponsor olduk? Çünkü e, kariyer nokta net sonuçta biz yirmi beş senelik bir firmayız. Bu sene yirmi beşinci yılımızı kutluyoruz. Ben yedi senedir yöneticiliğini yapıyorum. E, sonuçta bizim amacımız ve söylediğimiz mottomuz, diyoruz ki işte iş arayanlara e, bu kariyerleri boyunca bu yolculukta arkadaşlık etmek. Bizim misyonumuz bu. E, bir serde Galatasaraylılık da var tabii ki. Böyle bir talep geldiği zaman hani mentorluk programına bizim şirket olarak misyonumuza çok uygun olduğunu düşündüm. E, sonuçta başka desteklerde bulunduğumuz başka ortamlar, e, üniversiteler, şirketler olabiliyor. Ama bu tam aslında bizim misyonumuza dört dörtlük uyan bir proje. E, sonuçta burada da e, mentörlük yoluyla e, genç arkadaşlara kariyerlerinde e, yol arkadaşlığı yapıyor olacağız. Böyle projenin içerisinde olmak da e, beni hem Galatasaraylı olarak memnun etti hem de e, doğru bir proje olduğunu, misyonumuza çok uygun olduğunu düşündüm. Galatasaray Liselilerde Öncel Tunçay'ın ayrı bir yeri vardır. Çok severiz, rahmetle anıyorum. Çok çok iyi bir hocaydı. Öğretmen değil, iyi bir eğitmendi. Dolayısıyla yani bu çok yumuşak her istediğimizi yapıyor değil. Çok iyi bir eğitmendi. Bizi çok iyi anlıyordu. İyi bir mentördü aslında bakıldığı zaman. E, zaman zaman okulla ilgili yaşadığımız problemlerde, sorunlarda rahatlıkla gidip ondan işte tavsiye alabildiğimiz, bazen desteğini direkt olarak gördüğümüz, nevi şahsına münhasır gerçek bir Türk öğretmeniydi. Rahmetle anıyorum ve çok severdik. Onu söylerim. Aa, ben daimi yatılı okudum sekiz sene. Dolayısıyla çok fazla var örnek haliyle, yani yedi gün yirmi dört saat okulu yaşadığımız için bir kısmı anlatılabilir, bir kısmı anlatılamaz anılar. Ee, anlatılabilenden bir tanesi aklıma gelenlerden, yani satranç odasının e, anahtarı bizdeydi ve satranç odası voleybol e, salonunun e, üstündeydi. İzole bir binada. Dolayısıyla da ki Galatasaray'da yatılı okuyorsanız her türlü izole ortam fırlamalıkları yapmak için çok hani değerlidir. E, sağ olsun e, rahmetli oldu. Timur arkadaşımız da oranın anahtarı vardı. O sayede hafta sonları oraya gider. Satranç haricinde her şeyi yapardık. Öyle söyleyeyim. Hani satranç şeylerini bir kenara çekip. Ee, tabii bir, bir yere kadar rahmetli Kılıç Hoca'nın bunu keşfetmesi ne kadar bu saltanatımız sürdü. Hala da hani gülerek hatırladığımız bir anıdır. Hiç değilim. Daha fazla çekseymişim <laughs> diyorum. Ya ihtiyacımız da vardı o dönemde. Dolayısıyla yani bir Galatasaraylı'nın bence onu tecrübe etmesi lazım. Birincisi tabii ki Atıf diye bir arkada bir bakkal vardı. En çok bizim yediğimiz işte üstten parayı uzatırsın, alttan ekmeği verir. İşte sucuk tulum, sucuk kaşar, kavurma. Bazen işte sabah kahvaltı etmediyseniz içine şey çok elle ama yani değişik markalar çok artık o zamanlar kim bilir neler yedik. En çok ondan Abur cubur yerdik paramız varsa. Yoksa civarda şampiyon vardı biraz paralı olduğumuz dönemlerde. Veyahut da işte bereket döner açılmıştı. Veyahut işte tavuk çorbası içtiğimiz bir yer vardı. Yani paranın durumuna göre gittiğimiz yerler değişiyordu. İyi ki Galatasaray Lisesi var çünkü bu bir gelenek. E, Türkiye'de birçok şey çok sık değişiyor. Hani değişmeyen bir kurumun olması bence Türkiye için bir şans. E, bizler için, hani ben kendi adıma en büyük hayattaki şansım Galatasaray diyorum. Tam yetişme çağınızda doğru bir e, mektepteyseniz sizin karakter gelişiminize çok fayda sağlıyor ve büyük bir camianın parçası oluyorsunuz. Türkiye'ye yaptıklarına bakıldığında Galatasaray mezunlarının iyi ki Galatasaray var. Bir geceye dönmek isterdim. Yani yatılı okudum. Herhangi bir yatakhane ortamına dönmek isterdim. Herhangi bir hafta içi arkadaşlarla birlikte çok isterdim.